Merhabalar. Size Altium'da, Altium Designer'da e, komponent nasıl oluşturulur? Circuit olsun, e, footprint olsun, onu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz da benim kendi tasarladığım bir D S P ses işlemek için bu şekilde. Şimdi konumuza geri dönelim. İlk önce library oluşturmak için library, şematik library diyoruz. Şimdi bir tane ben Texas Instruments'ın L M bin yüz on yedi ürününü oluşturacağım. Basıp P D F'ini indirdim. Ardından şurada gördüğünüz gibi üç pinli bir yapısı varmış. Basit bir şekilde hemen yapalım onu. Buradan pin place seçiyorum. Şöyle çevirelim. Evet, koyduk. Ama ondan önce şunları bir sıfırlayalım. Tab'a bastım bu arada bu ekranın açılması için. Space tuşu da döndürmeye yarıyor. Pini bu şekilde döndürmeye yanıyor. Şu, şu noktalar dışarıya bakması gerekiyor ki e, e, wire'larla birbirine bağlanabilsin. Yani şematikte buraya bağlantı oluşturabilirim. Şimdi iki kere üstüne sol tuşla iki kere tıklıyorum. Bunu da üç yapalım. Ardından Enter'a bastık. Şimdi isim verelim. Display name'ine G N D dedik. Şimdi bunu yatay olarak çevirmek istiyoruz. Custom position deyip e, margin yani pine olan mesafesini sıfırladık. Zaten burada da görüyoruz. Ardından doksan derece çevirmesini istedik. OK dedik. Aynı şekilde oldu. Şimdi üç numaralı pin. Bu giriş piniymiş. Ve In diyelim. Aynı şekilde. Bunun da ben pine yakın olmasını istiyorum. Sıfır dedim. Enter'ladım. Ardından buraya geliyoruz. İki kere tıkladıktan sonra şimdi isim verelim. Neymiş bu? V out. Pin iki olarak kalsın. Pardon. Şeyi unuttuk. Margin sıfır. Evet. Bunu isterseniz biraz daha açabiliriz. Şu şekilde. Şimdi buraya gelip Place Rectangle diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çizdik. Üstüne iki kere tıklıyorum. Transparan diyorum. Okeyledim. Ama şekil biraz düzgün değil. O yüzden sağ mouse sağ tuşuna basıp ardından e, Document Options deyip gridleri bir yapıyorum. Ondan sonra istediğimiz ölçüde ayarlayabiliyoruz. Gene şekilsiz gözüküyor. O yüzden şöyle biraz şunu biraz daha ortalayalım. Tamam. Şimdi çok daha iyi. Gene aynı şekilde yapıp eski durumuna geri getiriyorum. Şimdi aslında bundan önce yapmamız gereken bir adım var. Buraya gelip sağ tıklayıp Supplier diyoruz. Ardından L M bin yüz on yedi yazıp Enter'lıyorum. Şimdi bu DigiKey üzerinden online bilgileri çekiyor. Yani şöyle oluyor. Örnek gösterelim. DigiKey diyelim. Evet. Şimdi buraya geldi. Herhangi bir tane tıklıyorum. Burada özellikleri işte kaç miliamper, kaç volt çıkış veriyor gibi gibi özellikleri bulunuyor. Şimdi bizim bunu ne işe yarayacak bunlar?
Bu şu işe yarıyor. Oluşturduğum komponentlerin bilgilerini projemde tutmuş oluyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Sipariş vermek istediğim zaman e, direkt DigiKey numarasını da ürünü sipariş edebiliyorum komponentleri. Şöyle göstereyim, daha anlaşılır olsun. Sağ tıklıyorum. Package case, pardon. Packing diyorum. Ardından cut type, yani bu tek tek alınabilir anlamına geliyor. Sağ tıklıyorum. Import diyorum. Evet, import geldi. Üst çift tıklayıp visible diyorum. Az önce oluşturduğum komponenti buraya kopyalayayım. C T R L C ile kopyaladım. Şu an dondu. Şimdi gösterince daha iyi anlayacaksınız. Şu an açıldı. Kopyalamadık, işte yapıştırdım. Şimdi üzerine sol tıklıyorum, shift tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi e, komponentin bütün bilgileri geldi. Genel bilgiler burada var. Hem bu benim projemde hatırlamak istediğim zaman direkt girip üzerine tıklayıp e, komponentin bütün özelliklerine bakabiliyorum. Ayrıca e, ürünlerin B O M, B O M listini oluşturduktan sonra, yani komponent listesini oluşturduktan sonra e, oluşturduğumuz listeyi direkt e, satış temsilcimize gönderip e, ürünleri almamız daha kolay oluyor. Yani tek tek işte şu part number'lı ürün, bu part number'lı ürün dememize gerek kalmadan şurada gördüğünüz gibi supplier part number üzerinden ürünleri sipariş etmemiz kolay oluyor ve bu bilgiler projenin okunurluğuna büyük etkisi var. Kısa bilgiyi geçtikten sonra buraya yapmamız gereken e, U deyip, yani bir e, komponent, bu tip komponentlere U isimlendirmesini kullanıyorum. Yani genelde standart bu. Ardından soru işareti yapmamın sebebi e, projeyi oluşturduktan sonra komponentlere numara vermesini sağla, sağlayan bir yani operatör gibi düşünelim. Ben burayı boş bırakıyorum. Boş bıraktığınız zaman bu orayı otomatik olarak kendi program dolduracaktır. Genelde komponent adını yazıyor. Description'ı yazıyor. Yani şunu alıyor otomatik olarak. Ardından OK diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kendi otomatik yazdı. Circuit bu kadar oluş, circuit oluşturma. Ardından projeye geri dönelim. Buraya bir tane file, new, library, P C B library diyorum. Footprint oluşturmak için. Şimdi ilk önce bundan önce e, komponentin tipini öğrenmemiz gerekiyor. Yani footprint'inin tipini öğrenmemiz gerekiyor. Ona bir bakalım. Mesela bu, bu tiplerde varmış. İşte D P E C iki yüz altmış üç, e, P M F T O iki yüz yirmi, S O T iki yüz. Evet. Altium'uza geri dönelim. Tools altında P C Component Footprint Wizard'ı kullanıyorum. Tıkladık. Next diyorum. Şimdi buradan S O T'u bulmamız lazım. Evet, hemen bulduk. S O T iki yüz yirmi üç. Ardından next diyoruz. Şimdi bizden çeşitli ölçüler girmemizi istiyor. Onun için de buradan ölçülere bakalım. Genelde en aşağıda oluyor. Evet. Bulduk. Şöyle biraz çekelim bunu. Şimdi bizden neler istiyor? D demiş. Burada D ne? altı nokta otuzda altı nokta yedi. Evet, zaten otomatik olarak girilmiş. Ardından başka ne istemiş bizden? E bir demiş. E bir üç nokta, evet, üç ile üç nokta yedi, bu da girili. Bazı komponentlerde böyle olmuyor. Sizin tek tek girmeniz lazım. Yani üç, şu arayı söylüyor. Onu da nereden anladım? Şu mesafeden. D'yi de aynı şekilde buradan. Buradan burası altı nokta yedi ile altı nokta üçmüş. Onlar da girildi. Ondan sonra yükseklik. Yükseklik şurada gözüküyor. bir nokta sekiz. Burada da bir nokta sekiz. Sıkıntı yok yani. Bizim girmemiz gereken bir şey yok.
Şimdi Altium on yedi, on altının yeni bir özelliği var. Step modelini otomatik kendi oluşturuyor. Evet, tıkladım. Burada gördüğünüz gibi step model oluştu. Shift'e basılı tutarak mouse'un sağ tuşuyla ve basılı tutarak bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Next diyorum. İsterseniz buradan tek tek gene kontrol edebilirsiniz. B demiş. B sıfır altı ile sıfır seksen sekiz. sıfır altı ile sıfır seksen dört, bu çok mühim değil. Böyle de bırakabilirsiniz. Bu şekilde tek tek değerleri kontrol etmeniz gerekiyor. Ben videoyu uzatmamak için devam ediyorum. Next dedim. Next, next. İsterseniz burada manuel de girebilirsiniz. Default olarak da bırakabilirsiniz veya otomatik kendi de hesap ettirebilirsiniz. Ben next next diyorum. Bunu kurcalarsanız daha ben kendim isim vermek istiyorum. Mesela uzatmaya gerek yok. S O T iki yüz. Kaçtı bu S O T iki yüz? yirmi üç müydü? Kontrol edelim. Evet, yirmi üç. Zaten aslında description olarak girmiş. Next dedim. Nereye oluşturayım diyor. Yani bu benim açtığım şimdiki şeyi oluştur diyorum. E, dosyanın içine. Next dedim. Finish dedim. Bitti. Bu şekilde oluşturdu. Klavyeden üç tuşuna bastığımda üç boyutlu halini görebiliyoruz. Böyle shift'e basıp mouse sağ tuşuyla da böyle döndürebiliyoruz. ikiye bastığımda da geri eski haline dönüyor. Bunu oluşturduk. Footprint'i de bitirdik. Circuit'ı da bitirdik. Şimdi Circuit'a footprint eklememiz gerekiyor. Onun için de Library'ye geri geldim. Ardından buradaki menüye Model, Add diyorum. Footprint, Browse. Ha, çıkmayacak. Niye çıkmayacak? Güzel. Olmaması iyi oldu. Çünkü biz bu dosyaları save'lemedik. Save'lemediğimiz için göremiyor. Save'leyelim. File, save diyelim. Masa üstüne save'leyeyim mesela. Kaydet dedim. Şematik library'sini de aynı şekilde save'leyeyim. Onu da masa üstüne kaydedeyim. Tamam. Şimdi aynı işlemleri tekrar ediyorum. Footprint, browse.
Gene olmadı. Bakalım neden olmadı. Projeye gelelim. Şu an bunu görmesi lazım ama aynı proje içinde olmadığı için mi? Masaüstü. All file. Ekledik. Tamam. Şimdi gördüm. Proje içinde oluşturmadığım için bulamadı. Proje içine proje oluşturup proje içine ben bu dosyaları aktarmış olsaydım o zaman tık otomatik kendi hemen bulacaktı. Olmaması iyi oldu. Bu şekilde library'yi eklememiz nasıl eklendiğini de görmüş olduk ekstradan. Seçiyorum. Başka zaten yok. OK diyorum. Bir daha OK diyorum. Evet, geldi. Tıkladığımda da footprint'i burada otomatik olarak görüyoruz. Save'liyorum. Bu kadar. Yani library oluşturmak bu kadar basit.